Bu çocuk beni öldürecek.
Hala yok değil mi?
Yok. Dediğini yapar mı dersin?
Kafasına koymuş bir kez. Akılsız evlat.
Sanki memlekette kız kıtlığı var. Gavur kızını gelin diye eve sokacak. El aleme rezil edecek bizi.
Çok yüz verdin ona.
Ne yani, suçlu ben miyim?
Benim oğlum bir tanedir. Benim oğlum şöyledir. Benim oğlum böyledir. Al oğlunu çal başına.
Canımın sıkıntısı yetiyor zaten. Bir de sen varma üstüme.
Hadi.
Ben çok heyecanlı olmak.
Heh, geldi, geldi.
Yalnız mı?
Kalmam. Ayrı ev açarım kendime.
Sen bizim tek erkek evladımızsın. Yanımızda olmalısın.
Ben de bunu isterim anne. Ama lütfen siz de tercihime saygı duyun. Mutluluğuma engel olmayın.
Gavur kızıyla evlenilir mi hiç oğlum?
Niye anne? Size Müslüman olacağını söylemiştim. Daha ötesi var mı?
Hayır, o bize bir bardak su vermez.
Peşin karar verme anne. Daha Beti'yi tanımıyorsun. Eşyalarını çıkarmadın mı? Sen ağladın mı?
Senin anne baba beni istemedi.
Böyle düşünme. Zamanla isteyecekler ve çok sevecekler seni. Sen kendini sevdireceksin onlara.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hanginiz İslamiyet'e geçmeye karar verdiniz?
Ben Müslümanım zaten. Eşim olacak inşallah.
İnşallah.
Aa, hoş geldin Nimet.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Nasıl olayım işte, İyiyim.
Gavur gelin geldi mi?
Geldi, geldi.
Tüh tüh tüh. Yıllarca emek ver, büyüt. Şu Gökhan'ın yaptığına bak.
İyi dedikodu çıktı sana. Bütün mahalleye yayarsın artık.
Ne yapacaksın komşum? Kabul ettin mi gelini?
Hele birkaç gün kalsın bakalım. Gökhan nasıl olsa vazgeçer.
Aa, niye vazgeçsin ayol? Vazgeçecek insan alıp evine getirir mi? Sen onu gelin olarak kabul edeceksin. Çaresiz.
Hiç de değil. Mecbur değilim.
Bana niye bağırıyorsun ayol? Ben mi getirdim?
Ah, kusura bakma komşu. Birden alevlendim işte.
Gerçi anlıyorum seni. Yerden göğe kadar haklısın. Ben olsam derdimden ölürdüm.
Derdim yetmezmiş gibi bir de seninle uğraşacağım şimdi.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la Muhammeden abdühü ve resulü.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Olmadı mı?
Oldu, oldu. Önemli olan dilin değil kalbin söylediğidir. Allah kabul etsin. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bugün orada olacaktınız. Beti'nin Beyhan oluşunu görecektiniz. Öyle heyecanlıydı ki anlatamam size.
Tövbe estağfurullah.
Anne, lütfen.
Çay ister siz? Çay seviyor siz Gökhan dedi.
Canı istemedi herhalde. Sen anneme ver.
İstemem istemem.
Ben içerim. Sen de al çayını. Karşılıklı içelim.
Ben içmemek. Biraz odama gitmek.
Peki, sen bilirsin. Bu böyle olmaz ama.
Böyle olmasını sen istedin oğlum.
Tek erkek evladımızdın. Kolumuzu kanadımızı kırdın bizim.
Ne yaptım anne? Sevmek suç mu? Böyle düşman gibi davranacağınıza onu sevmeye çalışın. İnanın siz onu bir sevin, o sizi bin sevecektir.
Aman aman. İstemem. Eksik olsun onun sevgisi.
Of, of. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sabah sabah?
Misafir var bugün gelmek.
Misafir mi?
Hı hı.
Anne, kim gelecek bugün?
Yok, kimsenin geleceği yok.
Beyhan öyle söylüyor.
Uyduruyor.
Ben uydurmuyor, gelecek.
Nereden biliyorsun?
İçime nasıl derler, içime geldi.
İçime doğdu demek istiyorsun herhalde.
Hı hı, evet.
Bir kehaneti eksikti. Alo?
Alo abla.
Hatice?
Nasılsın abla? İyi misin?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abla.
Dinliyorum.
Bugün size gelmek istiyorum.
Öyle mi?
Müsaitsiniz değil mi ablacığım?
Tabii beklerim.
Tamam abla, gelirim, görüşürüz.
Tamam Hatice, tamam.
Ne oldu anne?
Arayan halandı. Bugün bize geleceklermiş.
İçime değdi.
Ne yapacağız şimdi onlara?
Siz hiç üzülmemek, ben yaparım.
Kahvaltı hazır değil mi daha?
Hazır, mutfakta ben hazırladım.
Hadi hemen edelim de ben çıkayım. Bugün bir iş görüşmem var.
Ben buraları temizlemek.
Sonra temizlersin. Önce hep beraber kahvaltımızı edelim.
Ne oldu hanım?
Hatice gelecek bugün.
Bizim Hatice mi? Gelsin. Gavur gelini merak etmiştir.
Sadece gavur olsa iyi. Aynı zamanda da büyücü.
Ne?
Yok bir şey. Hadi kalk kahvaltı edelim. Hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Ben de davetsiz misafirim. Hatice gelirken görünce takıldım peşine.
Aa, aşk olsun. Tabii ki geleceksin.
Gelinimiz nerede?
Gelir gelir şimdi. Hadi buyurun geçin içeri.
Nasıl, anlaşıyor musunuz gelinle?
Ben ne anlaşacağım? Oğlumla anlaşıyor ya, o yeter.
Zor. O bizim törelerimizi ne bilsin?
Zamanla öğrenir.
Hı, söylemesi kolay. Sen gel de bana sor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben size çay yapmak.
Tövbe tövbe. Gelir gelmez çay olur mu hiç?
Olmaz mı? Neden olmaz?
Elinin köründen olmaz.
Daha sonra yaparsın, otur şimdi.
Yaşasın. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim hiç. Yarın işe başlıyorum. Beyhan uğurlu geldi bana. Onun sayesinde oldu bu iş.
Yarın da Asuman'a gitmek istiyorum. Sen de gelir misin bir sen?
İyi olur. Çoktandır gitmedim ben de.
Nimet Hanım, sen de gel bir senle.
Kısmet. Yarın olsun bakalım.
Yarın sizin işiniz çıkmak, siz gidememek.
Sen bakma ona. Aklı sıra başka bir şey söylemek istemiştir.
Ben doğru söylüyor. Sizin bebek olmak.
Bebek mi? Serpil doğurmasın. Yok canım, daha iki ayı var onun.
Sen doğru mutfağa git, çayı yap, tabakları hazırla.
Çayın vakti geldi.
Geldi geldi. Hadi mutfağa.
İçime kurt düşürdü benim.
Saçmalama be. Ne dediğini biliyor mu? Ben sana sorarım sonra.
Beyhan muzları görünce çok sevinecek. Ömründe bu kadar çok muz seven başka birini görmedim.
Yine beklerim.
Geliriz inşallah, siz de buyurun gelin.
Hadi canım.
Gelin hanım, görüşürüz.
Biz de geliriz tabii ki.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
Sen neler saçmalıyorsun öyle? Nereden uyduruyorsun bebek bebek diye?
Bebek mi?
Bu evde yaşamayı istiyorsan akıllı ol, tamam mı? Yoksa kendini kapının önünde bulursun. Sana ne milletin bebeğinden?
Ha, bebek. O da içime doğdu.
İçin kopsun değil mi?
Gökhan iş buldu sanki.
Hey Allah'ım sen bilirsin.
İnşallah muz getirir bugün Gökhan gelirken.
Ne?
Canım muz istemek. Ben muzu çok sevmek.
Zıkkım ye.
O güzel bir şey midir? Geldi, Gökhan geldi.
Senin boyun devrilsin Gökhan. Bu deliği sardın ya başıma.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Sana bir müjdem var.
Ne oldu?
İş buldum. Hem de harika bir iş.
Yaşasın.
Sakın elindekinin muz olduğunu söyleme.
Nereden bildin anne? Gerçekten de muz var. Beyhan çok sever muzu.
Büyücü bu. Büyücü.
Sen çalışacak artık.
Evet. Bana uğurlu geldin sen.
Alo.
Abla?
Hatice.
Benim abla.
Hayırdır?
Serpil'i hastaneye kaldırdık.
Ne?
Anne? Ne oldu?
Serpil'i hastaneye kaldırmışlar. Doğum yapacakmış.
Ne var bunda bu kadar şaşıracak? Anne! Anne!
Anne. Anne. Ne oldu Gökhan?
Anne! Anne! Kendine gel. Anne! Anne! Anne ne olur kendine gel. Çabuk kolonya ver bana. Bayıldı. Anne! Anne! Anne!
Ağlama. Gözyaşına dayanamam.
Anne nasıl?
Daha iyi. Olacakları önceden nasıl bilebiliyorsun? Daha önce yoktu böyle bir şeyin.
Bir gece dua etti ben. Allah'a yalvardı. Sonra böyle oldu.
Sen dua etmeyi biliyor musun?
Öğreniyor ben.
Nereden? Kim öğretiyor?
Bundan öğreniyorum. Dualar çok güzel.
Hmm. Ne kadar içten dua ediyorsun ki olacaklar sana malum oluyor.
Ben yanlış mı yapmak?
Yo yo, yanlış değil. Yanlış değil de yine de yapma Beyhan. Hissetsen de içinde tut, söyleme.
İyi, ben söylemem.
Ben bu kızla aynı çatı altında yaşayamam. Bu kız büyücü.
Ne yapacağız peki? Ayrı eve mi çıksınlar?
Olmaz. Ben oğlumdan ayrılamam.
Ee,
Oğlum kalacak ama o büyücü gidecek.
bunun imkansız olduğunu biliyorsun. Gökhan bırakmaz onu.
Gökhan bırakmayacak. O büyücü bırakacak oğlumun yakasını. Bunun için elinden ne gelirse yapacağım. Gidecek. Yoksa yaşayamam ben.
Ne yapmak bu? Hmm. Hmm. Anne ne yaptı sen?
Sen nereden bileceksin bunu?
Ben hiç görmedi bunu. Ne yaptın?
Sana ne? Üstüne vazife olmayan şeylere karışma sen.
Sen bana da öğret.
Dokunma bana. Rahat bırak beni.
Ben sana ne yaptı?
Seni istemiyorum. Seni gelin olarak istemiyorum.
Neden?
Hem gavursun hem de büyücü.
Ben büyücü değil.
Büyücü olmasan her şeyi önceden nasıl bilirsin?
Ben dua etti, böyle oldu.
Hmm, bak sen. Ben yıllardır dua ediyorum. Bana niye olmadı?
Ben bilmem ama ben doğru söylüyorum.
Sen sevap kazanmak ister misin?
Sevap ne?
Gel de anlat buna sevabı.
Yani Allah'ın sevdiği şeyleri yaparsan sevap kazanırsın. Kazanmak ister misin?
İsterim tabii.
Oğlumu bırak. En büyük sevabı kazanırsın.
Ama ben onu seviyor.
Başkasını seversin. Git kendi memleketine. Kendi memleketinden birini sev.
Hayır, ben onu çok seviyor, bırakmam.
Öyle bir bırakırsın ki. Ya hamile kalırsa? Aman Allah'ım. Elimi çabuk tutmalıyım. Alo? Fahriye. Benim. Sana bir şey soracağım. Hani senin bildiğin bir büyücü vardı.
Beni sevmiyor. Ben bırakmam Gökhan'ı. Sen yardım et bana Allah'ım. Yalvarırım, yardım et.
Nereye kayboldunuz?
Anne, Gülcan'ın alt katındaki oturan kadının telefonu var mı bizde?
Gülşen Hanım'ın mı? Ne yapacaksınız?
Evet. Gülcan'ı aradım, cevap vermedi. Bir şey sormam lazım ona.
Cebini ara.
Aradım, onu da açmadı.
Yoksa bu büyücü ortaya bir şey mi attı yine?
Anne.
Çekil şuradan.
Bak şimdi ben de merak ettim. Var mı o kadının telefonu?
İşte burada.
İyi akşamlar. Gülşen Hanım mı? Ben Gülcan'ın abisiyim. Kendine ulaşamıyoruz da bir bilginiz var mı diye soracaktım. Öyle mi? Size zahmet olacak ama bir baksanız. Ben sizi beş dakika sonra ararım yine.
Ne olmuş?
Evde olması lazım diyor. Bir bakayım dedi.
Çabuk baksın.
Sus. Uğursuz.
Anne yeter ama.
Ara hadi ara.
Dur baba, kadın daha yukarı bile çıkmadı.
Alo? Evet. Ne? Ne olur ambulans çağırın hemen. Biz de geliyoruz.
Ne olmuş?
Ne ambulansı oğlum? Yavruma ne olmuş?
Baygın bir halde bulmuş Gülcan'ı. İçeride ağır bir duman kokusu varmış. Sobadan sanırım.
Aman Allah'ım, hemen gidelim.
Çabuk olalım çabuk hadi.
Allah'ım, kızım.
Beyhan benim montumu getir.
Allah'ım, sen yavrumu koru, onu bize bağışla.
Üzerine montunu al.
Beyhan, annemle babamınkini de getir.
Hepimiz mi gidiyoruz?
Beyhan, sen kal. Korkmazsın değil mi?
Ben korkmam.
Sağ ol yavrum. Allah senden razı olsun. Sen olmasaydın.
Anne hadi.
Çabuk.
Hadi acele.
Hadi hanım yürü.
Hadi çabuk.
Hadi ay yavrum. Yavrum benim.
Sen yardım et ona Allah'ım.